Gönülden damlalar bilesin. Sana zulüm getiren, bil ki senin kendindir. Batılı terk eyleyip hak yoluna gelesin. Dilin senin düşmanın, tut dilini konuşma. Sözün çoğu yalandır, doğru sözü bilesin. Senin hakkı bilmene başka engel arama. Batıl bilgi aklında, aşkla onu silesin. Hakkın evi gönüldür, başka kıble arama. Gönül sana kıbledir, sen de ona kıblesin. Hakka şahit olmadan sakın ondan bahsetme. Ara onu kendinde, şahit olup göresin. Alem kesret yeridir. Kesret görüp aldanma. Cümle kesreti tutan zatı haktır bilesin. Hak uzakta değildir, başka yerde arama. Cümle alem kendindir, nura erip göresin.